Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sesli bir video çekeceğim. İşte normal. Kadrodan bazı değişiklikler oldu. Carlos, Batistuta, Cole, Lau. Daha çok bayağı oyuncu şeylerim oldu. Güzel bir maç olsun. Cole'yi alayım. Tamam. İnşallah güzel bir maç olur. İyi olan kazansın valla. Ben okulda başladı, video da atamayacağım çok. Ata. Koulibaly. Carlos. Orada Koulibaly'ye. Ya yapma. Oraya atma. Neyse. Güzel orta gol getirir. Ya Kole ne yaptın ya? Kole. Ne yaptın? Şimdi Zuma. Aa. Boşluk verme, boşluk verme. Oblak açık vermez. Allah belanı versin. Hemen nazar değil. Ya wow. Tamam, Ronaldo alır onu. Ya hocam hiçbir şey yok ya. Hadi ya. Kaptırma kap. Ay yiyorduk ha. Attım. Aa.
Oyun oynamayı unutmuşum ha. Allah ben eskiden daha iyi oynuyordum ya. Mükemmel. Ya abi adamı yediler. Oraya değil, oraya değil. Gerrard. Verdi Ronaldo. Koş ya. Ya şu geri zekalıya top kaptırıyorsun ya. Evet evet. Kole. Kole. Ya mal mısın sen geri zekalı ya? Ya bak ya bak ya. Kole. Kole. Ay. Ya bu ne abi ya? Oyunun tadı çıkmadı ya. Adam bir hata çıkıyor. Ben bir hata çıkıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Al. Al. Yemin ederim. PES bitmiş abi ya. Abi PES bitmiş ya. Oyunun kalitesi gitmiş ya. Abi oyun bitmiş. Vallahi bitmiş ya. Bütün oyuncular gitmiş ya. Bayağıdır PES oynamıyorum. İnanıyorum sıktı artık ya. Sarmıyor abi PES artık ya. Ya böyle başka videolar çekmeye çalışacağım. Hep böyle PES mi çekeceğim aga? Uf, geç ya.
Hadi be. Ulan var ya, bir çalım yapayım dedim. Yanlışlıkla değiştire bas. Hayır hayır hayır. Orada ona boşluk verme. Al. Oh tamam. Abi niye böyle hatalar yapıyorsunuz? Ya niye niye? İşte bu. Tamam at kole. Kole git git. Ya sen oynamayı bilmiyor musun ya? Al al. Abi işte adam bir çıkıyor tam çıkıyor. Ben nasıl çıkıyorum? Baksana. Bir oyuncu değişikliği yapam. Kim alsam la? Mbappe. Mükemmel. Roberto. Koş. Koş. Allah. Lan Ronaldo niye kaçmıyorsun? Araya doğru kaçsana ya. Abi oynamak istemiyorum ben bu artık oyunu ya. Hayır. Ulan maç bitti, oyuncu değiştiremedik ya. Yine maç bitti, oyuncu değiştiremedik ya. Ya bu nasıl bir maçtı ya? Neyse arkadaşlar. Az dakika olmuş. Neyse görüşürüz.